Mühürü vurdun kalbime ve sonra da gittin. Sen beni bile bile uçurumdan aşağı ittin. Böylesine seven bir kalp bu aşkı unutur mu zannettin? Söylesene duygularımın sahibi, beni ölüme nasıl terk ettin? Ne işkenceler çekti ruhum hapsolan bedenimde. Her gün ölüp dirildim, sanki ateşler kaplandı üzerimde. Kıvrandım durdum, uzadı gecelerim. Hıçkırıkla beraber çoğaldı hecelerim.
Yedinci göklere çıkardın önce mutluluğa. Sonra ummadık anda bıraktın bir boşluğa. Yerle bir oldum, her yanım paramparça. Mahkum ettin beni sen hüzünlere defalarca. Özlemin büyüdükçe acılar daha da büyüyor. Çembere almış bu aşk beni, mevsimler geçti, hala sürüyor. Yüreğimde yanan ateşin dumanları gözlerimden tütüyor. Limandan saldığım geminin bacasından hasret tütüyor.